Böyle programımızın ilk telefon bağlantısını sizinle gerçekleştirmiş olduk. Bu bağlamda size teşekkür ediyorum.
Evet.
Buyurun, var mı bir isteğiniz, arzunuz ya da...
Bir işte ilahi isteyecektim ha.
Tabii buyurun, buyurun.
Neredesin ya Nebi, o ilahi isteyecektim.
Neredesin?
Ya Nebi.
Şu eserim. Neredesin? Bu mu yoksa?
Evet tamam o.
Tamam. İnşallah sizin için inşallah okuruz.
O ilahi. Tamam. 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 Arkadaşım Hülya için, arkadaşım Besra için istiyorum, tamam.
Çok sağ olun. Aydın'a selamlarımızı iletmiş olalım.
Tamam.
Sağ olun. Geceniz hayır olsun. Evet, güzel bir eserle başlangıç yaptık. Yakma Ya Rabbi dedik ve hemen Gizem Hanım'ın isteğini yerine getirmiş olalım ve neredesin diyeceğiz. Sözler aklıma geldiği kadar inşallah seslendirmiş oluruz ve evet, neredesin diyoruz. Hadi bakalım. Sen gittin, ümmetin perişan oldu, mazlumlar boynu bükük yetim kaldı dünyada. Dört bir yanı zulüm sardı mazlumlar, boynu bükük yetim kaldı öksüzler, boynu bükük yetim kaldı. Neredesin? Neredesin?
Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Kerbela kan ile doldu, neredesin? Can Hüseyin'im şehit oldu, neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Ümmetin perişan oldu, neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Sen gittin, ümmetin perişan oldu, mazlumlar boynu bükük yetim kaldı dünyada. Dört bir yanı zulüm sardı mazlumlar, boynu bükük yetim kaldı öksüzler, boynu bükük yetim kaldı, neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Kerbela kan ile doldu, neredesin? Can Hüseyin'im şehit oldu, neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Kerbela kan ile doldu, neredesin?
Can Hüseyin'im şehit oldu, neredesin?
Efendim telefonumuz varmış. Efendim buyursunlar.
Hayırlı akşamlar.
Hatice Avcı Hanım Bingöl'den hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Nasılsınız Abdurrahman Bey?
Allah razı olsun, sağ olun. İyiyiz, şükrediyoruz. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğu müddetçe. Buyurun.
İyi olmanıza çok sevindim.
Çok sağ olun. Nasıl Bingöl'de kış var mı? İstanbul'a kış geldi.
Vallahi evet, havalar bayağı soğuk yani.
Kar var mı yoksa soğuk mu?
Kar var. Var ama o kadar çok değil yani.
Yani böyle, ama soğuk haliyle aslında ben <clears throat> tabii mevsimler biraz değişti.
Evet, evet.
Eskiden tam kışı yaşıyorduk, tam yazı yaşıyorduk ama şimdi bakıyorsunuz kışın yazı yaşayabiliyoruz ama artık zamanıdır diyoruz. Allah bizlere hastalık vermesin inşallah diyoruz. Var mı isteğiniz, arzunuz?
Amin ecmain. Bir şey soracağım. Siz Bingöl tarafına gelmeyecek misiniz? Konserlerinizi ya da böyle programlarınızı.
Bingöl'de konserimiz var aslında. Tarihi de hemen hemen belli oldu ama kısa zamanda inşallah netleşir.
Tarihini öğrenebilir miyim acaba?
Sanırım Şubat'ta olması lazım.
Şubat.
Hı hı.
İnşallah, çok sevindim. Bir de ben bir istek isteyecektim.
Zaten tanıtımlardan haberdar olursunuz. Oldu mu efendim?
İnşallah ben bir istek isteyecektim.
Buyurun, buyurun.
Akan sular durulur mu?
Tamam.
Özellikle Bayburt'ta arkadaşım için gelsin Esra. Şu an o da sizi dinliyor.
Hı hı. Eyvallah. Biz de selamlarımızı iletmiş olalım.
Sizleri sağ olun, Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz.
Çok sağ olun. Bingöl'e, sizlere, herkese selamlarımızı iletiyoruz.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.
Hayırlı akşamlar. Geceniz hayır olsun. Şimdi tabii artık konserlerimiz var ama şimdiden Kutlu Doğum programlarda netlik kazanmaya başladı. İnşallah yurdumuzun dört bir yanına, hem Avrupa'ya hem Türkiye'mizde inşallah birçok noktaya konserlere gitmiş olacağız. Akan Sular Durulur mu'dayız, La'dayız ve o güzel eseri seslendirmiş olalım inşallah.
Ben ilimden ayrılmışım, bir sevdaya tutulmuşum. Ben ilimden ayrılmışım, bir sevdaya tutulmuşum. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e vurulmuşum. Nasihat kâr etmez bana, Resulullah'a vurulmuşum. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu? Bırak kardeş bu illeri, ötüşmüyor bülbülleri. Bırak kardeş bu illeri, ötüşmüyor bülbülleri.
Ben Resul'e varmak için öğrendim Arap dilleri. Ben Resul'e varmak için öğrendim Arap dilleri. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu?
Ve telefonumuz varmış, alalım. Efendim hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar Abdurrahman abi, nasılsınız?
Sağ olun Pınar Hanım, Pınar Mekke, Van. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk Abdurrahman abi. Abdurrahman abi sizi çok seviyorum.
Çok sağ ol, çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Van'a gelecek misiniz?
Van'a inşallah geleceğiz. Sizler davet ettiğiniz müddetçe biz <laughs> inşallah geliriz. Ama en son Van 100. Yıl Üniversitesi'ne gelmiştim programa.
Evet.
Ama inşallah yine geliriz Van. Hatta televizyonumuzun Yönetim Kurulu Başkanı, Balderes Yönetim Kurulu Başkanı Ekrem İncel Beyefendi ile şöyle bir karar aldık. İnşallah böyle belirlediğimiz bir tarihte canlı bağlı, yani şu an yapmış olduğumuz programı canlı olarak Van'da gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. İnşallah canlı yayınımızı gelip Van'dan gerçekleştiririz ve sizler de buyurur gelirsiniz, oldu mu?
Oldu. İnşallah gelirsiniz Abdurrahman abi.
İnşallah. Var mı isteğin?
Sizden lebek lesini istiyorum.
Hangisi?
Döner hacılar döner.
Tamam. Hediye edebilirsin.
Size, ablama, aileme gir.
Peki. Çok sağ olun. Van'a selamlarımızı iletiyoruz. Geceniz hayır olsun. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, döner hacılar döner diyoruz ve yine size gelelim bakalım.
Döner hacılar döner, lebbeyk Allahümme lebbeyk. Olmuşlar Aşık. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Olmuşlar Mevla'ya aşık. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Döner hacılar döner. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Olmuşlar Mevla'ya aşık. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Olmuşlar Mevla'ya aşık. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk. Allahümme lebbeyk. Çağır Allah'ım, buyur Allah'ım dedik ve bu güzel eseri de seslendirmiş olduk. Allah hepimize, hepinize kutsal topraklara gitmeyi nasip etsin inşallah diyoruz. Tabii bu arada şu anda bizleri ekranları başında takip etmekte olan dostlarımız var. Onlara da selamlarımızı iletmiş olalım. Bekir Şahin ve Hacı Osman Şahin ve babalarına, ailelerine çok çok selamlarımızı iletmiş olalım. Ve çok kıymetli dostum, değerli arkadaşım Mehmet Atay Sincar'a da selamlarımızı iletmiş olalım. Oğlu Beşir Atay Sincar'a da selamlarımızı ve eşine de selamlarımızı iletmiş olalım. Okumuş olduğumuz eserler onlara da gelsin diyoruz. Ve ne dedik? Lebbeyk Allahümme lebbeyk dedik. Bu güzel eseri seslendirmiş olduk. Tabii her zaman diyoruz Allah böyle canı gönülden isteyip de gitmek isteyenlere <laughs> öncelikle nasip etsin inşallah. Tabii oranın aşkıyla, sevdasıyla yananlar çok, bunu biliyoruz. İnşallah gitmek nasip olur diyoruz ve diğer telefonumuzu alalım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim Melike Korkmaz hanımefendi Bursa'dan.
Evet.
Yeşil Bursa'dan arıyorsunuz.
Evet.
Yeşil Bursa'ya kar yağmış sanırım.
Yağdı mı kar?
Daha yağmadı ama yağacak hafta sonu inşallah.
Uludağ yağmış ama.
Evet, o daha yağdı.
Yükseklere çok sağ ol. Buyurun, bir isteğiniz arzunuz var mı?
Ben annem ilahisini istiyorum.
Dün gece rüya gördüm annem diyoruz ve sizin vesilenizle tüm annelerin ellerinden öpüyoruz ve anneler baş tacı diyoruz.
Evet.
Hediye edebilirsiniz arzu ederseniz.
Ben anneme ve bütün annelere hediye etmek istiyorum.
Peki, çok sağ olun.